İşte savaş bitti, herkes ülkesine dönüyor kardeşim.
Türkiye'deki Suriyelilerin ülkelerine gönüllü dönüşü, okulların tatile girmesiyle yoğunluk kazandı.
Okula gittim, derslerimi çalıştım, resim yaptım. Derslerime çalıştım, ödevlerimi yaptım. Karnemi aldım. 4 yıl eğitim gördüm burada. Artık ülkemde eğitime devam edeceğim. Savaşlar bitti, ülkemize dönüyoruz.
İşte savaş bitti, herkes ülkesine dönüyor kardeşim. Okulları bekledik, okullar da bitti. Yavaş yavaş işte dönecek. İşte çocuklar karnını aldı, onu bekledik biz. Karnını aldıktan sonra herkes ülkesine dönüyor.
Savaş bitti, artık ülkeme dönüyorum. Türkiye'de karnemi aldım. 4 yıl okudum. Artık eğitimime Suriye'de devam edeceğim. Çok teşekkür ediyorum Türkiye'ye. Çok sevdim Türkiye'yi.